Radar Tiyatro Günleri bu hafta Tokgöz Grup sponsorluğunda gerçekleştiriliyor. Vatandaşlara daha önce hiç tiyatroya gittiniz mi sorusunu yöneltip bilet hediye ediyoruz. Radar Tiyatro Günleri kapsamında bu hafta Tokgöz Grup sponsorluğunda tiyatro etkinliği düzenleniyor. Siz daha önce hiç tiyatroya katıldınız mı?
Hayır, katılmadım.
Hayır.
Yok, gitmedim.
Gittim.
Evet, birkaç tiyatroya katılmıştım. Şu an isimlerini hatırlamıyorum ama katılmıştım tiyatroya.
Evet, gittim.
Evet, gittim.
Elimden geldiği kadar gitmeye çalışıyorum yani.
Katıldık.
Ben giderim kızım için eğer uygunsa.
Bedava mı? Bedava, bedava mı? Bedava mı? Tamam, giderim. Ücretsizse giderim.
Gideceğim.
Tabii ki giderim.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Tabii ki.
Tamam, giderim.
Hiç görmediğim için bilmiyorum.
Gideceğim tabii, kesinlikle.
O zaman Kayseri Radar olarak size tiyatro bileti hediye ediyoruz. İki tane bilet var.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir etkinlik. Kayseri adına çok teşekkür ederiz.
Kayseri Radar'a teşekkür ediyorum.
Kayseri Radar'a teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Memnun oldum, mutlu oldum. Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
Kayseri Radar'a teşekkür ediyoruz.
Güzel bir şey öğrenciler için ve diğer insanlar için. En azından sosyal bir aktivite olmuş olur. İnsanlar en azından zamanlarını değerlendirmiş olurlar. Teşekkürler.
Önceki zamana bakarak Kayseri'de etkinlikler var artık. Memnunuz da, sık sık da katılıyoruz yani. Tiyatroya falan
Evet evet, aynen. Etkinlikleri iyi bayağı.
Teşekkür ederim.